Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bir önceki İzzi dersimizde bu başlıkta kalmıştık. İnşallah bugünkü dersimizde buradan itibaren okuyacağız. Diyor ki duhulu nuni tekidi alel ecvefi. Ecvef üzerine nunu tekidin dahil olması. Nunu tekidi hatırlarsak fiillere bitişiyordu. Şeddeli veya muhaffefe, yani e, cezimli olabiliyordu. Ve bitiştiği fiilin manasını kuvvetlendiriyordu. Örneğin mesela ben karşımdaki kişiye izheb dediğimde git diyorum. Ama izhebenne şeklinde söylersem kesinlikle ve kesinlikle git manasına geliyordu. İşte bu derste de bu nun-u tekidin alel ecvefi, ecvef üzerine e, dahil olmasını anlatacak. Yani ecvef fiil ki, yani orta harfi aynel fiili illetli olan fiildi. Bunlar üzerine dahil olduğunda hükümler ne olacak, bize bunu anlatacak. Diyor ki ve bir tekidi, sen tekitle söylersin sunenne. Şimdi kardeşler, bir önceki dersi hatırlarsak sun fiilini. Sun, sen muhafaza et, yani emre hadır kalıbında. Peki bu nasıl bu, bu hale gelmişti? Şimdi savene fiilini düşünecek olursak savene korudu manasında. Bunun fiili madi kalıbını şimdi biraz hatırlatma yapmak için de aslında söylüyorum. Savene e, vav harfi fethalı e, ma kabli fet, meftuh olduğu için, daha doğrusu vav harfinin ma kabli meftuh olduğu için vav harfi orada elife bürünüyordu. Elife kalp oluyordu. Oldu sane. Bunun fiili mudari kalıbı da yesunu şekil, şeklinde geliyordu. En aslı yesvunu idi. Vav'ın üzerine damme ağır geldi. Vav'ın dammesini makabline verdik. Oldu yesunu. Emri hadır kalıbını bina edeceksek de tesunu üzerinden bina ediyorduk. E biz nasıl emri hadır yapıyorduk? Daha önceki derslerimizde işlemiştik. Mesela tesunu fiili mudarisinden mudarat harfini hazfediyor. Sonunu da cezimliyorduk. Oldu sun olmuş oldu. Ta harfini hazfedip sonunu cezimleyince sun olmuş oldu. Yani arada bir vav var. Şimdi hem vav harfi sakin hem de vav'dan sonra gelen nun harfi sakin. Hal böyle olunca iltikay sakinen kuralı cereyan etti ve vav harfini attık, oldu sun. Sun olmuş oldu. Şimdi burada diyor ki bu tür emre hadırlara tekit nunu, tekit nununu bitiştirirsek ne olur? Hatırlarsak tekit nunu müfrede bitişince, yani müfret ve tesniyelere bitişince sondaki harfin fethalı olmasını sağlıyordu. Yani sondaki bu cezimli olan harfin fethalı olmasını sağlıyordu. Hal böyle olunca şimdi burada e, tekit nununu suna bitiştirirsek sunenne olmuş olur. E, hal böyle olunca da yine buradaki nun harfi harekeli olduğu için vav harfinin geri dönmemesi için hiçbir sebep yok. Yani vav harfi artık geri dönebilir. Çünkü kendinden sonraki harf sakin değildir. Yani iltikay sakinin kuralı artık burada geçerli değil. Bu yüzden tekit nunu emir kalıbına bitişince vav harfi iade oluyor. Yani geri geliyor, oluyor sunenne. Sunenne olmuş oluyor. Yani e, sen kesinlikle ve kesinlikle koru manasındadır. Sun, sen koru manasında. Sunenne ise sen kesinlikle ve kesinlikle koru manasındadır. Sunanni yine tesniye kalıbında. Yine burada da nun harfi görüldüğü gibi fetha olduğu için vav burada geri gelmiştir.
Sunun neyi inceleyecek olursak, şimdi kardeşler yine burada da nun harfi ötreli olduğu için vav harfi iade olmuş. Peki buradaki nun harfi niçin ötrelidir? Burayı aslında aslını inceleyecek olursak mesela biz izheb fiilini çektiğimizde iz, izheb sen git manasında. İzheb, izheba, izhebu. Dikkat edin sonunda bir tane vav var. Yani mesela unsur, unsura, unsuru. Oradaki ra harfini çeken bir tane vav var. Yani burada aslında bir vav olmalıydı. Mesela buraya dikkat edirsek sun, suna, sunu. Bakın burada bir vav var. Peki nunu tekit bitişince niçin vav harfi düşmüş? Bunun sebebi şudur. Şimdi eğer burada bir vav, vav harfi olsaydı ki buradaki vav görüldüğü gibi sakindir. Yani herhangi bir harekesi yok. Şimdi biz bu nunu, şeddeli nunu fek yaparsak, açarsak yani birinci nun sakin, ikincisi müteharrik, harekeli olmuş olacak. E, hal böyle olunca hem birinci nun sakin hem de kendinden önceki vav sakin, iltikay sakinen kuralı cereyan etmiş olacak. Bu yüzden buradaki vav harfi hazf olmuş, sunun ne olmuş. Peki nun harfi niçin nun harfi niçin ötreyle harekelenmiş? Buradaki vava delalet etsin diye hazf olmuş, vav harfine delalet etsin diye. Sunun ne sizler koruyun manasındadır. Yani bunu bir ek bilgi e, olsun diye şey yapıyorum. Yani bu e, şu anki konumuzla pek fazla alakası yok. Hani buradaki vav harfinin hazf olması ek bilgi olması için bunu burada söylemiş olduk. Suninni'de, Suninni'ye gelince de yine buradaki nun harfi görüldüğü gibi harekeli olduğu için vav harfi iade olmuş olmuş suninni. Yine hatırlarsak burada bir tane ya var. Bakın sun, sun, suna, su, sunu, suni. Bakın burada bir tane ya harfi var. Ya harfi hazf olmuş. Çünkü ya harfi sakin. Kendinden sonra gelen nun harfi de sakin. Hani nun harfini fek yapınca açınca birinci nun sakin, ikincisi müteharrik, harekelidir. E, birincisi sakin olduğu için birinciden önceki e, ya harfi de sakin olduğu için ya harfi de hazf olmuş. Ve o ya harfine de delalet etsin diye burası kesra yapılmıştır. Olmuş suninne. Yani sen bayan koru manasında. Sunanni de tesniye kalıbıdır. Yine vav harfi görüldüğü gibi buradadır. Çünkü kendinden sonraki harf cezimli değildir. Sunnanniye gelince, sunnanni'de de burada görüldüğü gibi birinci nun fiilin aslında. Fiilin aslındandır. Diğeri ise e, yani müennesin, cemi müennesin nunudur. Diğeri de tekit nunudur. Şimdi burada niçin elif gelmiş? Aslında burada elifin gelmemesi lazımdı. Sünnenne olsa olmuyor muydu veya sünnenni olsa olmuyor muydu? Şimdi kardeşler Arapçada birçok nun, birçok harf bir araya geldiği için böyle telaffuz etmek e, pek fazla olmuyor. Pek fazla, yani daha doğrusu dile ağır geldiği için buraya bir tane nunların arasını ayırması için bir tane elif koyulmuş. Bir tane elif koyulmuş olmuş sünnanni. Şimdi bunun aslı E, burada fiili madi kalıbına gidecek olursak, yo daha doğrusu tekit nunu bitişmeden önceki kalıbına gir, gidecek olursak sünne. Bu sünneydi. Hani mesela biz unsur, unsura unsuru, unsuri unsura unsur ne? Bakın o sondaki ra harfini ne yapıyoruz? Unsur ne de sondaki ra harfini cezimliyoruz. E, yine e, sun fiilinde de bu şekildedir. Bu sünnenin aslı sun ne idi? Sun ne? E şimdi oradaki vav harfi sakin. Kendinden sonraki nun harfi de sakin oldu. Sünne. Sünne olunca bakın burada bir tane de tekit nunu da bitiştiği için buradaki sünne iki tane nun açıldı. Oldu sunnani. Sunnani olmuş oldu. E burada da yine vav harfi gitmiştir. Çünkü vav harfinden sonra gelecek olan nun harfi burada cezimli yani sakin olduğu için bu yüzden buradaki vav gitmiştir. Sunnani de siz bayanlar koruyun manasında, kesinlikle ve kesinlikle koruyun manasındadır. Ve bil hafifi, hafif ile söylersin. Yani nunu muhaffefe dahil olunca sunen, sunun, sunin. Zaten nunu muhaffefe sadece şu üç kalıba dahil olabiliyordu. Bunlar dışındaki kalıplara dahil olamıyordu. Bunu anlatmıştık. E, sunen de yine buradaki nun harfi fethalı olduğu için vav harfi yine buradadır. E, sunun da e, yine e, nun harfi harekeli olduğu için vav harfi sabit kalmış. Suninde de yine vav harfi sabit kalmıştır. Şimdi bi'a, bi'a, bi'u. Bi'a sen sat manasında. Yani ba'a sattı, yebi'u satıyor. Şimdi yebi'u'yu muhatap kalıbına sokarsak tebi'u. Yebi'u, tebi'u. Bunu emre hadır kalıbına sokmak istiyorum. Baştaki ta harfini hasfettim. Sondaki ayn harfini de cezimledim. Oldu bi' olmuş oldu. Yani o ba harfini çeken bir ya var. E hem ya harfi sakin, hem ya'dan sonra gelen ayn harfi sakin. İltikay sakineyn oldu. Bu yüzden ya harfini hasfettik, oldu bi' olmuş oldu. Yani sen sat manasında. Bi'a siz ikiniz satın. E, ayn harfi burada harekeli olduğu için ya'nın geri dönmemesi için hiçbir sebep yok. Ya harfi burada geri dönmüştür. Bi'u'da da yine geri dönmüştür. Çünkü ayn harfi burada ötredir. E, bu yüzden yani sakin olmadığı için ya harfi geri dönmüştür. Bi'i sen bayan sat. Yine burada da ya harfi sabit. Bi'a siz iki bayan satın. Bi'ne siz bayanlar satın manasında. Bi'ne de dikkat edin. Ayn harfi sakin olduğu için yine ya harfi gitmiş. Yani bu fiilin en aslını incelediğimizde aslında bi'ne idi. Bi'ne. E hem ya harfi sakin hem ya'dan sonra gelen ayn harfi sakin olduğu için ya harfi hasf oldu, oldu bi'ne. Ve haf hafa hafu hafi hafa hafne. Hafa gelince hatırlarsanız tehafuydu. Yani biz e, aslında hafe yehafu e, emri hadır kalıbına soktuğumuzda tehafu olmuş oluyor. Biz zira e, dikkat edin, emirleri, muhatapların emirlerini E, fiili mudarinin muhatap yine kalıbından bina ediyoruz. Tehafu, ta harfini atıyorum, sonunu cezimliyorum, oldu haf olmuş oldu. E, haf olunca oradaki elif sakin. Eliften sonra gelen fa harfi de sakin. Bu yüzden elifi hasfettik, oldu haf. Haf yani sen kork manasında. Sen kork manasındadır. Hafa siz ikiniz korkun, hafu sizler korkun. Bakın burada da yine görüldüğü gibi fa harfleri, buradaki fa harflerinin e, harekeli oldukları için, sakin olmadıkları için buradaki elifler geri dönmüştür. Hafi yine burada fa harfi e, sakin olmadığı, harekeli olduğu için buradaki elif de geri dönmüştür. Hafi sen bayan kork. Hafa siz iki bayan korkun. Hafne siz bayanlar korkun manasındadır. Şimdi hafneyi incelersek aslında haf ne idi? Haf ne idi? E orada hem elif sakin hem de eliften sonra gelen o fa harfi sakin olduğu için elif hazf oldu gitti ve haf ne olmuş oldu? Sen bayan kork manasındadır. Ve bir tekidi. Sen tekitten söylersin. Yani şimdiye kadar çektiğimiz bu fiilleri. Bi'anne, bi'anni, bi'unne. Şimdi aslında bi' idi. Bi' idi. Nunu tekit birleşti. Nunu tekit birleşince oradaki ayn harfini fetha yaptı. Ayn harfini fetha yaptı. E, ayn harfi fetha olunca cezimli olmadığı için, yani sakin olmadığı için ya harfi tekitte geri dönüyor. Oluyor bi'anne. Yani sen kesinlikle ve kesinlikle sat. Bi'anni siz ikiniz kesinlikle ve kesinlikle satın. Bi'unne siz kesinlikle ve kesinlikle satın manasında görüldüğü gibi burada da ayn harfleri harekeli olduğu için, yani daha doğrusu illet harfinden sonra gelen harf harekeli olunca kısacası e, o illet harfi geri dönüyor. Bi'inne e, sen sat manasında, yani sen bayan kesinlikle ve kesinlikle sat. Dikkat edin yine buradaki ayn harfi harekeli. Ama şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada ya harfi hazf olmuş. Niye hazf olmuş? Bunu daha önceki derslerimizde işlemiştik. Bakın burada aslında bi'i bir tane ya var. Çünkü buradaki nun harfini fek yaptığımızda birinci nun sakin. E, ya harfi de sakin. İltikay sakineyn olduğu için ya harfi hazf oluyor. Ve o ya'ya delalet etmesi için de ayn harfi kesrayla harekelendiriyor. Bakın yine burada da vav harfi hazf olmuş ve ayn harfi damme ile harekelenmiş. Bi'inne yani sen bayan kesinlikle ve kesinlikle yardım et, man, e, sat manasındadır. E, burada görüldüğü gibi ayn harfi harekeli olduğu için ya harfi geri dönmüş. Bi'anni siz iki bayan kesinlikle ve kesinlikle satın. Bi'nanni siz bayanlar satın manasında. Yine görüldüğü gibi üç tane nun bitişmiş. Bunu anlatmıştık. üç tane nun yan yana geldiği için bir elifle fasıl yapılıyordu. Bir elifle fasıl yapılıyordu. Haf fiilini şimdi yapıyor. Haf fiili hafenne olmuş. Çünkü fa harfi mesela haf fiiline nunu tekidi bitiştirince o fa harfini tekit yapıyoruz. E, te, tekit e, estağfurullah fa harfini fetha yapıyoruz. Hal böyle olunca fa harfi sakin olmadığı için makabli geri dönüyor oluyor hafenne. Yani e, buradaki elif geri dönmüş oluyor. Hafanni de aynı şekilde, hafunne de aynı şekilde bu fa harfleri harekeli olduğu için e, Elif buralarda geri dönmüştür. Hafenne sen kesinlikle ve kesinlikle kork. Hafanni siz ikiniz kesinlikle ve kesinlikle korkun. Hafunne sizler korkun. Sizler kesinlikle ve kesinlikle korkun manasındadır. Hafinne sen bayan kork kesinlikle. Hafanni siz iki bayan kesinlikle korkun. Hafnanni siz bayanlar e, korkun manasındadır. Dikkat edin. Burada hafnanni'de hafnanni'de elif hasf olmuş. Niye? Aslında hafnanni idi. E şimdi buradaki fa harfi bu sığanın kuralı gereği son harf cezimlendi. Son harf cezimlendi. E son harf cezimlendiği için e, makabli olan elif de sakin. E, buradaki fa harfi de sakin. Hal böyle olunca elif burada kökten kalktı. Oldu. Hafnani olmuş oldu. Ve keza yine böyledir. Tekulu sen söylersin fil hafifeti. Hafifede de söylersin sunen ve bi'an ve hafen. Yani nunu hafife de yine birleştiğinde kendinden önceki bu sakin olan, şimdi buradaki nun harfini attığımızda bunun aslı sundur. Sun. E şimdi nunu muhaffefe dahil olunca sunen olmuş oluyor. Niye? E şimdi buradaki nun harfi fethalı oluyor. Fethalı olunca da bu vav harfinin gitmemesi için, yani daha doğrusu gitmesi için hiçbir sebep yok. Bu yüzden vav harfi sabit kalıyor, oluyor sunen. Yani sen kesinlikle koru manasındadır. Ve bi'ande de yine aynı şekilde aynı harfi harekeli olduğu için ya harfi burada sabit kalmış. Hafende de yine aynı şekilde ilahiri sonuna kadar bu bu şekildedir. Bütün fiillerde kural böyledir. Yani bütün ecvef fiillerde kural bu şekilde cereyan etmektedir. Kardeşler böylelikle mezid-i sülasi ecvefe gelmiş olduk. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.